Heh.
Bak şimdi. Bir seher vaktinde sallandı toprak, sanki dallarından döküldü yaprak. Nice canlar kaldı enkaz altında, enkaza dönüştü on bir elimiz. Kara toprak adım adım yarıldı, tüm insanlar birbirine sarıldı. Anladım ki Mevlam bize darıldı, enkaza dönüştü on bir elimiz. Bütün illerimiz uykuda yatar, Maraş Adana'dan Antep'e kadar. En büyük yıkımlar Hatay'dan çıkar. Enkaza dönüştü on bir elimiz. Maraş Adana'dan Malatya'dayız, millet olarak hep kara yastayız. Kar yağıyor hava soğuklardayız. Enkaza dönüştü on bir elimiz. Mehmet Yağcı artık tükendi sözler, yaşlara büründü o kara gözler. Kaybolup gittiler tanıdık yüzler, enkaza dönüştü on bir elimiz.
Mehmet abi emeğine sağlık. Çok güzel okudun. Sen hangi köylüsün?
Ben DURHASAN köyünden Mehmet Yağcı, şair Mehmet Yağcı.
Çok şiir yazdık Mehmet amca.
yetmiş kadar şiirim var.
Ee, onları kitap haline getirdin mi?
Defterde yazılı.
Ha, ben bir gün köye geleyim de onlara bir oku.
İnşallah, inşallah. Buyur gel.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yetmiş iki yaşındayım.
Köyde ne işle uğraştın?
Çiftçilikle uğraştım.
He, tamam.
Bir zamanlar halk müziğinde imtihan falan verdik ama kazanamadık.
Tamam. İyi, Allah sağlık sıhhat versin.
Bu şekilde. Bu, bu şiiri de altı Şubat depreminden dolayı depremin üçüncü günü yazdım.
Allah uzun. Ha, daha yeni yazmışsın.
Evet, depremin üçüncü günü.
Tamam amca. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Size sağ olun.